Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Yelek, hırka, bluz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz bu modeli. Anne yeleklerine çok yakışır bu model. iki buçuk numara şiş kullanıp Alize Happy Baby kullanacağım. yüz gramlık ipimizden. Modelimizin ilmek sayısı altı, katları sonra da dört ilmek atacağız. Dilerseniz yapılışına geçelim. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerimi sonuna kadar düz örüyorum. Lastikten sonra bir sıra düz, bir sırada ters öreceğiz. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi modelimize şeklini vereceğiz. Lastikten sonra bir düz bir ters tamamladık. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane artırdım. iki ilmeğimin ikisini bir kestim. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört tane ilmeği düz ördüm. Bir artırdım. iki ilmeğimin ikisini bir kestim. bir, iki, üç, dört tane ilmeği düz ördüm. Bir artırdım. iki ilmeğimin ikisini bir kestim. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Bir artırdım. İkisini bir kestim. Artır.
Sırasına gelen dört tane ilmeğimi de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka yüzündeyim. İlmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örerek sırayı tamamlıyorum. Modelimin beşinci sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle yapalım. Bir tane daha ilmeğimi düz ördüm. Bu artırdığımız ilmekten iki ön, tane ilmeğimiz önde kalan iki ilmeğimizin şöyle yönlerini değiştiriyoruz. İç kısmından sağa doğru kesiyorum. İki düz ördüm. İki ilmeğimi sağa doğru kestim. Yönlerini değiştirdim. Bir artırdım. Bir düz ördüm. Bir artırdım. Sola doğru kestim. Ve bir tane düz ördüm. Şimdi aynı şekilde ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Ve iç kısmından sağa doğru kesiyorum. Yani yönü şu şekil olacak. Bir artırıyorum, düz örüyorum. Bir artırıyorum, sola doğru kesiyorum. Ortada bir tane düz ilmeğim var. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısma doğru alarak ikincisini bir kestim. Bir artırdım, düz ördüm. Bir artırdım. Sola doğru ikisini bir kestim. Ortada bir düzüm var. Artırdım, düz ördüm, artırdım, ikisini bir kestim. Bir tane düzüm var. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şu ilmeğiniz düz olması gerekiyor. Şu şekilde. Artırıp düz ördüm, artırıp sola doğru kestim. Ve bir, iki, üç ilmeğimi örerek düz ördüm. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Modelimizin altıncı sırasında arka sırada ilmeklerimizi baştan sona ters öreceğiz. Modelimizin arka sırasında yapacağımız işlem sadece ters örgü arkadaşlar. Sıra sonuna kadar Artırma eksiltme olmadan ilmeklerimizi ters örgü örerek sırayı tamamlayalım. Ve bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Şu alt sırada yaptığımız gibi önce bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. İkinci modeli de kaydırarak kuracağız. Şimdi bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örelim. İkinci modelimizi kuracağız. Her model arasında bu şekilde düz ve ters olarak ilmeklerimizi öreceğiz. Modelimin arka yüzündeyim. Tersindeyim ikinci modelimizin ikinci sırası. İlmeklerimizi ters örgü örüp geliyorum. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. İkinci modelimizi bu üç ilmeğin arasına kuracağız. Şimdi şu kenara da yarım model isterseniz kurabilirsiniz. Yarım model kuralım. Bir tane düz ördüm. Bu iki, bir tane artırdım. Bu iki ilmeğimin ikisini bir ördüm. Buraya yarım model kurmuş oluyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Bakın bu iki modelin arası. Artırıyorum. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Artırdım. İkisini bir kestim. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Artırdım. İkisini bir kestim. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Artırdım. İkisini bir kestim. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Artırdım. İkisini bir kestim ve kenar ilmeğimiz son ilmeğimiz. Modelimin arka sırasında ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters örgü. Burada bir işlem yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar ters örgü örelim.
Şimdi burada baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Buraya sadece bir yarım model kurmuş olduk. Bunu düz örüyorum. Burada bir artırıyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini bir örüyorum. Şöyle göstereyim. Bir, iki, iki tane düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından dışa doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. Düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sola doğru kesiyorum. Ortada bir tane düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştirdim. İç kısmından dışa doğru ördüm. Bakın ortada ajurumuz var. Bunu bir artırıp düz örüyorum. Bir artırıp sola doğru kesiyorum. Bir düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Artırıp düz ördüm. Artırıp ikisini bir kestim. Bir tane ortada düz. Şöyle yapalım. Bir tane düz öreceğiz bu kenarda. Artırıyorum. Bir düz. Artırdım. Kenar ilmeğimiz. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Şimdi bütün ilmeklerimizi arka sırada ters örgü örerek sırayı tamamlıyoruz. İki tane modelimizi anlatmış oldum. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Şimdi düz ve ters öreceğiz ve altta nasıl yaptıysak üçüncü modelimizi kuracağız. Ben modelimi şöyle ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Şöyle arkasına ip bırakalım.
Çok güzel bir model. Bu da beraber yaptığımız minik modelimiz. Bu rengi de çok güzel durdu. Krem rengine de beyaza da çok güzel uydu. İster yetişkin örgülerinizde ister bebek örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok hoş örgü modellerimizden bir tanesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.